1981 yılından beri yeni nesil gümrüklemenin adresi Ünsped, Doğu Trakya Bölge Müdürlüğü'nde de müşterilerine hizmet veriyor. Yaygın hizmet ağına sahip Ünsped Doğu Trakya Bölge Müdürlüğü, Murat Bey, Ambarlı, Halkalı Gar ve serbest bölgede başarılı ekip çalışmasıyla faaliyet gösterir. Murat Bey Merkez binasında müşteri odaklı iş anlayışı sayesinde gümrükleme ve lojistik hizmetlerde kesintisiz çalışır. İthalat ve ihracat gümrükleme işlemlerinin yanı sıra sonradan kontrol hizmetleri, teminat ve teşvik işlemleri, raporlama ve serbest bölge hizmetleriyle müşterilerin mevcut birikimlerine katma değer sağlar. Müşteri ve çözüm odaklı çalışma, etik değerlere bağlılık ve saygı, katılımcı ve şeffaf bir çalışma kültürü ÜNSPED'in temel prensipleridir. İşte bu nedenle yeni nesil gümrüklemenin adresi Ünsped.